Arkadaşlar selamlar. Bir önceki videolarda da gördüğünüz üzere İstanbul'dayım, tatildeyim. Cemre ile beraber bir kaçtık hemen kısaca okullar tatildeyken. Görüyorsunuz Boğaz manzarası, köprü burada. Burada 4 gün geçireceğiz arkadaşlar. Arkadaşımın evinde kalıyoruz Şişli tarafında. Çok güzel bir program yaptık. Bugün Kadıköy tarafındayız ama şu anda Çengelköy'deyiz. Biraz böyle Boğaz manzaralı sahilde gezeceğiz. Bir şeyler içeceğiz. Sonra bir Berlinacı açılmış Kadıköy tarafında. Oraya gideceğiz. Bayağı programımız yoğun yani. Sizi bol bol gezdireceğim İstanbul'da benimle beraber. Çok mutluyum tekrar geldiğim için. En son bir sene önce gelmiştim. Bayağı oldu geleli. Hava bugün mis gibi, güneş. Çok hafif rüzgar var ama hiç rahatsız etmiyor. Çok güzel dolu dolu 4 günümüz olacak diye düşünüyorum. Evet, artık gezmelere başlayabiliriz. Görüşürüz.
Yaşayan Rumlardan olan Ülya adındaki teyzeye aitmiş. O ölünce varisi olmayınca burayı satmaya kalkan çok olmuş ama Bulgar halkının yakınlaşması her seferinde engel olmayı başarmış.
Bilgiler için teşekkür ederiz.
Bostan 115 ayrı parsele bölünmüş.
Devam et. <laughs> Evet.
Bunun 7 parseli Venedik halkının kullanımına ayrılmış.
Evet.
Kimin ne ekeceği bu yıl kurayla belirleniyormuş.
Geldik meşhur evlerin olduğu yere. Evet, yer bulabilirsek fotoğraf çekeceğiz inşallah. Ha, şurası boşaldı, hadi gidelim. Diyecek kim? Doldu. Şu ileride de bebek mavisi var, oraya gidelim mi bir de? Şu. Çok güzelsiniz. Aşırı güzel. Bayılıyorum böyle otantik eski tarz evlere. Ama nasıl kalabalık. Arkadaşlar herkes fotoğraf çektirmeye gelmiş bizim gibi. Aynen. <laughs> Evet geldik en güzel yerlerden birine, Boğaz havası almaya. Aşırı güzel. Havada mis gibi. Galata Kulesi neredeydi? Ha şurada. Ha burada. Yarın da Dolmabahçe Sarayı'nı gezeceğiz. Şurada. Neredeyiz biz şu an?
Üsküdar sahil.
Üsküdar sahil. Buradan Kadıköy'e geçiyoruz.
Marmara'ya gideceğiz.
Evet, Marmara'ya bineceğiz. Oradan beni nereye götüreceksin? Berliner yemeğe. <laughs>
Şeydeydim hatta. Şimdi göreceğiz. Kadıköy'e bağlı yerlerden biri.
Evet arkadaşlar, şimdi Kadıköy'de bir yere getirdi beni Buse. Aşırı güzel bir yer burası. Şimdi burayı size döndürüp çekeceğim. Berlinacı biliyorsunuz Almanya'da en meşhur şey Berliner. En çok sevdiğim şeylerden biri Berliner. O yüzden evet, geldi. Burada Berliner yemeğe geldik. <laughs> Yani tipi falan birebir Almanya'dakilerle aynı. Umarım lezzeti de aynıdır. Şimdi size burayı göstereceğim. Burası böyle minik, şirin, küçük, tatlış bir yer. Bakın burada hepsi var. Çeşitleri de buralarda yazıyor. Böyle hadi bir de deneyelim bakalım nasılmış acaba. Umarım güzeldir. Büyük, kocaman, devasa çilekleri var.
Yalnız bir şey diyeceğim. Güzel koktu.
Güzel burası.
Gerçekten.
Cemre'yi çekelim.
İster misin aşkım?
Atatürk'le.
Şimdi size burayı göstermeden edemezdim. Ben bayılıyorum böyle sokaklara. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Tabii ki bir iki kare fotoğraf aldım. Ve hemen buradan şup şuraya bakın. Muhteşem. Burada da tabii fotoğraf çektik. Çekmezsek olmazdı. Hemen şimdi göstereceğim size. Aşağı tarafları. Of, manzaraya hazır mısınız? Şuraya bir bakın. Çok güzel. Şimdi Avrupa yakasına tekrar geçeceğiz. Orada biraz dolaşacağız. Sonra Zorlu'ya gideceğiz. Zorlu'da bilin bakalım nereye gidiyoruz. Bilmeyenleriniz için söylüyorum. Türkiye'nin en güzel hamburgercisi olabilir. Zula'ya gideceğiz hamburger yemeye. Sonrasını bilmiyorum. Artık spontane neyi planlarsak. Ay çok tatlış bir yere geldik. Bakın ne aldım. Sailor Moon not kağıdı. Böyle de vardı ama şu aşırı hoşuma gitti. To do list. Şöyle çok tatlış, çok güzel. Burada böyle telefon kılıfları var. Şimdi bir şey göstereceğim size. Duvar stickerları. Naruto. Animeyi bilenler bilir bence bunu. Aa, benim telefon ekranımdaki Nezuko. Şöyle. Bayağı güzel bir yer. Biz Kadıköy'deyiz değil mi?
Hı?
Kadıköy'de arkadaşlar. Bunu aldım. Bakacağım şimdi başka bir şeyler daha. Neler var?
Mango hastasıyım.
Ne hastasısın?
Mango. Vardı evde. Bardak altı.
Evet evet, fark ettim. <laughs> Böyle burası da.
Evet, umarım sesim duyuluyordur. Zorlu Center'a geldik. Aşırı bir rüzgar var. Bayağı rüzgarlı bugün hava, niye böyle bilmiyorum ama çok üşüdüm mü? Evet, üşüdüm. Şimdi hemen ters çevireceğim ki benim halimi görün. <laughs> Saç baş dağıldı. Felaket rüzgar var. Evet, geldik kapalıya. Oh, çok şükür. Burası gayet güzel. Sıcak. Ay, benim bekliyorsunuz siz. Ha. Şimdi arkadaşlar Zorlu'ya geldik. Son duraklara yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Bir yemek yiyeceğiz. Zula için geldik. O kadar yolu onun için kat ettik. Zula'dan sonra da Allah kerim günü noktalayacağız yavaştan. Evet, şimdi o kadar yolu neden kat ettiğimizi size göstereceğim. Zula'ya geldik. Şimdi hemen size hamburgerlerini gösteriyorum. Aşırı güzel. Böyle bir hamburger yok arkadaşlar. Yiyebileceğiniz en güzel hamburgerlerden biri. En güzel patateslerden biri. Sen de yiyorsun değil mi? Bakalım. Dehşet güzel. Aşırı iyi. Afiyet olsun kızlar. <laughs> Günaydınlar arkadaşlar. Bugün tatilimizin ikinci günündeyiz. Bugün pazar. Bugün yine program dolu. Hazır mıyız bugüne? Evet. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün şimdi taksiye gideceğiz. Şişli Camii'nin arkasından bineceğiz. Dolmabahçe Sarayı'na gidiyoruz arkadaşlar. İlk defa gezeceğim. Hep gitmek istiyordum. Hiç diyorum hep gitmek istiyordum ama hiç fırsatım olmuyordu. Gidememiştim. O yüzden önce Dolmabahçe Sarayı'nı gezeceğiz. Oradan da yeraltı sarnıcını görmek istiyorum. Geçen sene geldiğimde tadilattaydı. Artık olmuş ve görme vakti geldi bence. O yüzden oraya gideceğiz. Dönüşte de akşam eve Cevahir 5 dakikalık yol. Dönüşte de akşam Cevahir'i dolaşacağız. Birazcık da alışveriş yapalım değil mi? O yüzden evet, şimdi taksiye doğru gidiyoruz. Hava bugün bayağı güzel. En güzel yanı rüzgar yok. Dün bayağı rüzgarlıydı. Hep sahil tarafındaydık bir de.
Yok canım, fırtına yoktu. Akşam evet birazcık uçuştu saçlarımız ama neyse ki hemen bir fönümü çektim. Makyajımı yaptım. Outfit'im çok basic. Bol paça. Bir saniye. Üstüm bugün aynen tersine göstermek bu çok basic. Mom jean pantolon, siyahlı body, bireysel ceket ve büyük boy çanta tabii ki her şey içinde mevcut. O zaman gidebiliriz. Evet, içeride sonunda kulaklıklarımızı da aldık. Şöyle bir şey tutuyormuşuz. Aa, konuşuyor bu, niye konuşuyor? Daha basmadım ki. Sonra kulağımıza tuttuğumuz zaman dinliyormuşuz hikayeyi vesaire. Geldik. Çok heyecanlıyız. Gezelim görelim o zaman. Başlasın mı? Evet arkadaşlar, içeride fotoğraf çekmek yasaktı. Şimdi dışarıya çıktık. Çıkıştayız. Arkam böyle. Birazcık burada gezeceğiz. Sonra son kalan yer Harem ve Resim Müzesi. Oralarda gezdik miydi? Bitti. İçeriği şu an tam net bir saatte dolaştık. Bayağı uzun sürdü. 12.30'da girmiştik. 13.30 saat şu anda. Tam net bir saat sürdü. Evet. Buradan çıktık şimdi. Sonuydu. Şu tarafa gideceğiz. Şu taraftan geldik. Böyle. Şuralar restoran herhalde. Ve çok güzel. My favorite city. Das beste Stadt. Was soll ich sagen? Na? Sehr schön. Beğendin mi? <laughs> Evet, az önce sahil kısmındaydık. Şimdi iç kısma geldik böyle mağazaların olduğu yerlere. Labirent gibi burası da ya. Yani bilmeyen için dolaştırıyor birazcık, o kadar. Ama kalabalık tabii. Bugün pazar. O yüzden. Şöyle bir gideceğiz ileriye doğru bakalım. Yoruldun değil mi? <laughs> Görmüş olduk. Şimdi Karaköy Fransız sokağına geldik. Evet. Oradayız. Yiyecek, yemek yemek istiyoruz da bir yere bakıyoruz şu anda. Nerede, ne bulup ne yiyebiliriz hiçbir yeri bilmiyorum çünkü burada ilk defa geldiğim bir yer. Hadi bakalım, bize şans dileyin de karnımızı doyuralım. Evet, şimdi sonunda bir kafe bulduk ama aşırı tatlı değil mi Cemre burası, bakar mısın? Ayıcıklar var. Çok güzel bence, bayağı iyi yer bulduk ve sıra yok, en önemlisi o. Çünkü bayağı acıktık. Şimdi böyle tost most, işte dürüm, sandviç ne bulursak yiyeceğiz. Bayağı güzel. Burayı beğendim. Menüyü bekliyoruz. Bir an önce menü gelsin. Değil mi? <laughs> Evet, çok acıktık ya. Ama iyi oldu bence burayı bulduğumuz. Gayet güzel. Buradan göstereyim size. Aşırı tatlış bir yer. Şurada ayıcıklar var. Sokak tıklım tıklım. Arkamız böyle. Önümüz böyle. Menünün gelmesi. Evet, menü geliyor. Şu beyefendi getiriyor. Şimdi bakalım neler var burada. Bakacağız. Siparişleri verdik. Bekliyoruz. Çok güzel değil mi? Açız aç. Bayağı açız. Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Bakalım. Taksim'e gitmeyi düşünmüştüm açıkçası bugün ve son anda vazgeçtik. Boş ver dedim ya. Hani bildiğim yere gitmeyeyim, farklı bir yere gideyim dedim. O yüzden gitmedik. İyi ki de gitmemişiz. Neyse öyle, umarım çok kimseye zarar gelmemiştir diye ümit ediyorum. Öyle kısaca bir bilgi paylaşımı yapmak istedim. Kötü ya böyle şeylerin de olması. Neyse, şu an araba hiç yok. Umarım taksi gelir de bir an önce buradan gideriz. Çünkü aşırı soğuk oldu hava. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cevahir'e geldik. Buradan da Kiko'ya giriyorum. Şu an bu benim gözümde gördüğünüz far da buradan almıştım ben en son. Ve bir tane daha far paleti aldım. İçinde bayağı renkler var. Hemen göstereceğim size. Şu benim farım kalmamış ama bitmiş. Şimdi aldığım far paleti de bu. Aşırı güzel tonlar. Bu aralar böyle ışıltılı farlar çok moda çünkü. Şu maviler, şu glitterlı olanlar bayağı güzel. Bu da indirimdeymiş.
Güzel bir fiyat bence. Far paletini aldım. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım çıkalım. Evet, şimdi D&R'a gidiyoruz. Bayağı o ürünlerde de bu ara indirim var şu anda ama glosslarını falan hepsini denemiştim zaten daha önce. O yüzden gerek yok. Şimdi karşıya D&R'a gidiyoruz. Cemre bir şeyler bakacak kendine. Ben de tabii ki ajanda bakacağım. Geçen seneki ajandamı da, yani bu sene kullandığım ajandamı şu an hala kullandığımı buradaki D&R'dan almıştım. Şimdi yine bir bakmak istiyorum. Güzel bir şey varsa buradan alacağım. Çünkü buranın D&R'ı aşırı büyük. Bayağı güzel yani. Şu an bakalım ne tarafta ajandalar. Evet, yılbaşı süsleri gelmiş. <laughs> Evet, ajandalara bakalım mı? Benim için ilk etapta önemli olan şey o. Oraya gidelim.